Sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Rabbimiz üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam tut, kafirler topluluğuna karşı bize yardım et diye dua etmişler. Önce hazırlıklarını yapmışlar, daha sonra da duasız, namazsız, abdestsiz hiçbir sefere çıkmamışlar. Bu vatan namaz ile Allah'tan yardım isteyerek müdafaa edilmiş değerli kardeşlerim. Zaferler Allah'tandır. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salâ innallâhe ma'as sabirin. Ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Bak, sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Ecdadımız sabır ile, dua ile, cephede ile bile namazlarını terk etmeyerek Allah'tan yardım istemişler değerli kardeşlerim. Dualara icabet eden, dua eden kulunu sevip yardım eden Allah Teala da ecdadımıza zaferler ihsan eylemiştir. Yani dua müminin silahıdır. Allahu Teala birisine murad etmek istediğini verirse onu hiç kimse Allah'tan başka kimse çeviremez değerli kardeşlerim. Ki Allahu Teala kimi doğru yola iletirse ondan başka onu kötü yola sevk edemez. Kim de kötü yoldaysa Allah'tan başka onu iyi yola sevk eden olamaz. Ve savaşlarda dahi Allahu Teala'nın yardımı Müslümanlara gelmiş. Canlar kaybolmuş, mallar gitmiş, evler yıkılmış ama Allah'ın inayeti ve yardımı nihayetinde gelmiştir değerli kardeşlerim. Mesela Mekke'nin fethinde e, Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe ordusunu düşünün. iki yüz elli bin tane fil ordusu geliyor. Herkes dağlara taşlara kaçıyor mesela, düşünün. Ordu yok, silah yok, hiçbir koruma yok. Hatta Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip de Kabe'yi korumakla görevli. O da çıkıyor dağlara taşlara. Ebrehe diyor ki ne oldu, korkuyor musun, niye kaçıyorsun? Kabe'yi korumayacak mısın diyor. Ee, Abdülmuttalip diyor ki Kabe'nin sahibi kendisini korur. Ben gidiyorum. Herkes dağlara taşlara çıktı. Seyir halinde Ebrehe'nin fillerini izlemeye başladılar. Ve sonuçta ne oldu değerli kardeşlerim? Fecealehum ke'asfin me'kul. Allahu Teala ebabil kuşlarını göndererek iki tane ayaklarında, bir tane gagalarında olmak üzere çamurdan pişirilmiş minsitcil, çamur, çamurdan pişirilmiş o taşları yukarıdan bıraktılar, beyinlerinden girdi, ayak uçlarından çıktı ve sonucunda da değerli kardeşlerim ne oldu? Fecealehum keasfin me'kul oldu. Yenilmiş ekin yaprağı gibi paramparça oldu.
Yani Allahu Teala ol dediği zaman askere, silaha falan da gerek yok. E hocam biz oturup akşam o zaman dua edelim. Dua edelim de hazırlıkları yaptıktan sonra dua edeceğiz. Değerli kardeşlerim. Allah biz bir yere kadar gücümüzün yettiği kadar vatanımızı, milletimizi, birliğimizi, beraberliğimizi, bayrağımızı, sancağımızı, ezanımızı koruyacağız. Ha yetmediği yerde sen oturup sadece dua edip beklersen bundan da bir zafer bekleme. Bütün tedbirlerimizi alacağız. Hazırlıklarımızı yapacağız ve ondan sonra da Allahu Teala'ya artık Rabbim biz yapıyoruz elimizden geleni, şimdi bize yardım et diye dua edeceğiz. Değerli kardeşlerim, hiçbir hazırlık yapmadan, hiçbir savaşa gerek duymadan eğer zaferler kazanılsaydı bunun en büyük örneği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olurdu. Değil mi? Yani Habibim, sevdiğim, kulum, dile benden ne dilersen diye Allahu Teala emrediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Yani düşünün, hiç otursa Ya Rabbi şu falanca oğullarını, işte falanca kabileyi, bu müşrikleri kahret dese hemen anında kahrolacak. Yani o duaya sığınıp da sadece dua edip birilerinin yıkılmasını istemedi. İstişare etti. Konuştu, anlaştı. Baktı ki kaçınılmaz bir hal alıyor. O zaman savaşa başvurmuştur. Yani bizler dua edeceğiz ama önce kendimizi böyle hazırlayacağız. Aynı şunun gibi bir öğrenci düşünün. Adam derse çalışmamış, kitap yüzü almamış, açmamış, defter yüzü açmamış, eline kalem tutmamış. Hocam sen bana dua et. Şimdi dua ile böyle üniversite okunmaz. Yani sen önce dersine çalışacaksın, sınavına hazırlanacaksın, bütün altyapıyı yapacaksın. Allah'ım ben gerekli çabayı gösterdim. Ya Rabbi sana tevekkül ediyorum. Bana zihin açıklığı ver, imtihanlarımı başarılı eyle diye dua o zaman fayda eder. Yoksa oturup oturup da dua etmenin bir faydası olmaz değerli kardeşlerim. Ha bazen duaların faydası olur. Mesela maddi olarak yapabileceğimiz bir gücümüz yoksa, mesela bugün Gazze'ye şey olarak bir şey yapamıyoruz güç olarak. Yani tüfektir, tabancadır, vurmadır, kırmadır vesaire. Ama bugün dua edebiliriz. Onlara dua zamanımız değerli kardeşlerim. Yani Allahu Teala öyle bir yerden bir şey gönderir ki, yani bir melekler ordusu gönderir. Yani dünyanın en güçlüsü de olsa batırır gider. Hülasa aile Ile cümle hissiyat mukaddesatı için çırpınan yürekte olur. Yani aile için, vatan için, mukaddesat için. Yani bir gün bizim mukaddes, önemli şeylerimiz vardır. Nedir? Dinimiz, bayrağımız, vatanımız, ezanımız, Kur'an'ımız. Bunlar bizim için mukaddestir değerli kardeşlerim. İçinde leş taşıyan sineden ne umulur? Yani içinde leş taşıyan sine diyor. Bedende ne olur? Kin, nefret. Mesela bugünkü şey İsrail. Görüyoruz değil mi? İçler adamlar kin, nefret, leş dolmuş resmen. Hiçbir şekilde acıma duygusu kalmamış. Fakat sen öyle değilsin. Senin ciğerin yanar diyor. Vatan deyip öleceksin, semada olsa yerin, nasıl tahammül eder hür olan esaretine, kör olsun ağlamayan ey vatan felaketine. Vatan felaketine ağlamayan göz kör olsun diyor şair mısralarında. Vatan sevgisi, millete, ümmete hizmet aşkı ve vefakarlık ilköğretimin ilk kademesi olan ailede öğrenilir değerli kardeşlerim. Biz çocuklarımıza bayrak sevgisini, vatan sevgisini, millet sevgisini orada öğretiriz. İlk eğitim yuvası ailede öğretiriz. Sevgi, saygı, çalışkanlık, birlik, beraberlik ve adab-ı muaşeratı yine biz ailede çocuklarımıza öğretiriz. Yurdunu Allah'a bırak, çık yola, cenge deyip çek ki vatan kurtula. Yani Allah'a emanet ederek savaşa öyle çık ve cenge deyip çek ki vatan kurtula. Böyle müyesser mi gaza her kula, haydi Levent asker uğurlar ola. Yani ne şekilde e, askere uğurlandığını, savaşa giderken ecdadımızın nasıl bir haykırışla, nasıl bir samimiyetle attığı adımları gösteriyor değerli kardeşlerim. Rabbim aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhlarını şad eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bu vatan için, bu millet için o kadar canlar gitti ki, o kadar şehitler verildi ki, Kars Sarıkamış'ta donan askerlerimiz, Çanakkale'de giden askerlerimiz, e, Malazgirt Savaşı'nda e, giden askerlerimiz, insanlarımız, çocuklarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız, dedelerimiz. Bu, bu uğurda çok vatan evladı bu e, vatanı kanlarıyla suladı ve kanlarının rengini de bizim bayrağımıza taşıdı değerli kardeşlerim. Allah-u Teala bugün vatanı e, hür olmayan, kendi vatanında yabancı gibi yaşayan kardeşlerimize muzafferiyetler ihsan eylesin. Bugün Gazze'deki felaketi Rabbim bir an önce durmasını nasip eylesin. Allah-u Teala kendi kurmuş oldukları tuzakları kendi başlarına çevirsin. Yani e, Allah-u Teala'nın gazabı büyüktür değerli kardeşlerim.
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Bir gün çıkacaktır. İşte ayet-i kerimeyi okuduk. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah innallâhe ma'as sabirin. Allahu Teala Müslümanları dener. Allahu Teala peygamberini denedi. Peygamberlerini denedi. Hastalık verdi, kuyuya attı, ateşe attı, balığın karnına attı, hastalık verdi, bütün vücudu çürüdü vesaire. Peygamberlerini sınavdan geçirdi. Ve onlar sabırla ve sebatla kurtuluşa erdiler. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. Namaz kılarak sabırla Allah'tan yardım isteyin. Allah sabredenlerle beraberdir diyor. Allahu Teala bu aziz vatanımızı, milletimizi ebediyen payidar eylesin. Bu cennet vatanımızda birlik beraberlik içerisinde güzel bir şekilde yaşamayı nasip eylesin. Başta Filistin olmak üzere Suriye'de, Mısır'da, Irak'ta, dünyanın çeşitli bölgelerinde zalimin zulmü altına da olan, zalimin zulmüne maruz kalmış Müslüman kardeşlerimize yardımıyla, inayetiyle yardım eylesin. Allahu Teala hiç kimseyi vatansız, milletini devletsiz, gönüllerini sevdasız, ocaklarını dumansız, kalplerimizi imansız bırakmasın inşallah. Asi kul değiliz biz değerli kardeşlerim. Biz Allah'a kulluk eden, Allah'tan korkan, Allah'ın aciz kullarıyız. Kalplerimizi imansız bırakmasın Allah'ım. Biz kısık sesleri, minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını ya da kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasız minareleri, göğü de keşkehansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü ya da çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan bu yurdumuzu Müslümansız bırakma Allah'ım. Allahu Teala dualarımızı kabul eylesin değerli kardeşlerim. Allahu Teala Gazze'li kardeşlerimize yardım eylesin.
Allahu Teala kimseyi darda koymasın. Hastalıktır, vatansızlık en büyük sıkıntı, en büyük yoksulluk, en büyük fakirlik değerli kardeşlerim vatansızlıktır. Vatan olmasa hiçbir şeyimiz yok. Tedavi olacağız, hasta olacağız vatanımızda. İbadet edeceğiz free bir şekilde vatanımızda. Ekip dikeceğiz vatanımızda. İşte onun için toprak ana demiş atalarımız değerli kardeşlerim. Mesela yurt dışından gelen kardeşlerimiz bir ezan sesi duydukları zaman gözleri doluyor değil mi? Vay be, ay vatanım diyor. Havaalanından gelip de vatan toprağına kavuştuğu zaman eğilip toprağı öpüyor. Bu kadar önemli vatan. Allahu Teala bu cennet vatanımızda birlik, beraberlik, sevgi, kardeşlik içerisinde yaşamayı hepimize nasip eylesin. İçimizde ve dışımızda, iç güçler ve dış güçler, fitne çıkarmak isteyenlere, vatanımızı bölmek isteyenlere hangi şekilde olursa olsun Allahu Teala Kahhar ismiyle kahru perişan eylesin. Bir tane çocuğumuzun bile burnunun kanamasına, bir tane genç kızımızın ölmesine, dedemizin, ebemizin, ninemizin ölmesine, vatan bayrağımıza ihanet edecek insanlar varsa Allahu Teala cehennem ateşini yakarsın kavursun inşallah. Çünkü bu vatan bizim, biz sevgi muhabbet üzerine kurulmuş bir dinin mensuplarıyız. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın, Habibi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. Allahu Teala da bu şekilde yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbim bütün mazlum ve mağdurların yanında olsun inşallah. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Bizlere de hayırlı ömür, hayırlı ölüm nasip eylesin. Son nefeste kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek Rabbül Alemin'in nuru cemalini görerek cennetiyle müşerref olarak cümlemize son nefesimizi vermeyi nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhu Allah rızası için El Fatiha.
Evet.